Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gül teyzemle birlikte birbirimize bu ojelerden süreceğiz. Gül teyzem getirmiş. Bakın. Bu e, bu aralar en şey trend olan ojelerden.
Trend.
Ay.
Ben de bilmiyordum. Gül teyzem getirmiş Allah. E, bu rengi çok trendmiş.
Baklava.
Ama biz bu rengi de süreceğiz ama en çok bu trend rengiymiş. Tamam, o zaman başlayalım. Şimdi Gül teyze buraya elini koyar mısın? Sonra sen yaparsın. Bakın arkadaşlar, şöyle bir şey yapmayı düşündük. Şu hangi parmakta? Bu parmak.
Yüzük parmağımız.
Yüzük parmağımızı mavi renk yapacağız.
Vay canına de. O vay canına dedi. Bir daha vay canına de.
Artık.
Cuma. Güney bebek.
Seviyoruz.
Bir de hakem e, Zeynep öjemesi öjemin son yapacağız mı şey?
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir çünkü bu evde sonuçta bebiş var.
Du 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 du. Allah yapma. Yapma.
Bu arada oje güzel.
Yapma. Bir şey artık. Bir daha tam durmuyor. Yani yapma öyle çocuğum ya. Bizi razı etmiyorsun. Yapma çocuğum. Yapma çocuğum öyle.
Tamam şimdi.
Sen bunu ıslattın.
Arkadaşlar kötü sürdüm çünkü şey yapacağız sonra. Ay saçma yaptım.
Bak ya bağlıyor.
Şimdi içeride şu taşanları silmek için Gül teyze aseton getirecek.
Onu yapacağım.
Arkadaşlar biz oje sürmeyi bitirdik ve şimdi kulak çöpünü getirdik, bandırıyoruz ve taşanlarını siliyoruz.
Şunu aç.
Ama
Aç.
taşanları silmemize rağmen kötü oldu bir de.
Aç. Çocuğum Bundan öbürünü yapacağız. Ucundan hop şöyle dağıtır arkadaş. Abla öyle yapıyor. Tamam. Şunu onu böyle tutacaksın diye. Artık şunu. Teyze onu öyle yapıyor. Şöyle hop böyle. Tamam mı? Bu.
Ojeyi de bulaşıyor ama.
Sonra yapacak.
Bak şuraya bulaştı.
Ver teyze.
Hı, şu an bir daha sür.
Şu böyle yapacak. Yapmayacak. Tamam mı?
Arkadaşlar üstünden geçeceğiz.
Şimdi bir tane alalım teyze.
İki kat süreceğiz.
Evet.
Niye?
Ama çok kötü oldu ya.
Bak. Onu buraya koyacaksın.
Yok, gayet güzel oldu.
Şöyle alıp alarak bırakacaksın.
İkinci katta çok güzel olacak bence.
Ay, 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 yapmayacaksın. Şu Zeynep'in şeyini yapacaksın.
Ali Kerem ve Hamza oradan işler çeviriyor ama.
Tamam.
Al şunu da al.
De herhalde.
Bu Zeynep ablamın. Ablam tamam mı? Bu tüm ablamın. Şimdi
Pide de cidden beğenmezsen evlesin.
Tamam.
Öyle mi süreyim? Gel.
hı.
Öyle mi süreyim?
Hı.
Bence bu kurusun. Bunu sürelim. Kurusun. Sonra ikinci kat yapalım.
İşte o o yap. He.
Hadi bu daha güzel olsun.
Biraz daha al.
Böyle de böyle de bizim evde böyle duracak.
Daha güzel oldu ama.
Bak. Şunu böyle dağıtacaksın. Şunu böyle dağıt. Meme mi?
Tersini çevir. Tersini çevir.
Niye?
Onu.
Güzel sürersin.
Açmamızı.
Ay.
Biraz yoğun al. Biraz yoğun al. İçine batır tekrar.
Ne açacak? Bir şey yok ne yokmuş.
Ters çevir şimdi onu. Ters çevir, bu tarafa sür. Heh. Evet. Bak. Gördün mü?
Şimdi
Çok daha başarılı oldu. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi bak.
Aa.
Biraz yoğun al.
Açar kalemler bize ablanın kalemlerle oynamak istedi. O senin.
Hemen bitmez değil mi?
Teyzem o teyzeciğim o senin. O senin değil teyzeciğim ya.
Ay ay. Bunu takmaya çalışıyorum. Ne yaptı çocuğum, ne yaptı?
Bu nasıl göstereyim teyzeciğim?
Teyzem ne yaptın onları? Şunları böyle, şunları böyle yap.
Bu birazcık kötü oldu.
Hı hı.
Ha hallettim.
Aklıma sakın bunları.
Değil mi?
Şuraya evet. Memem ya. Meme diye diyorsun.
Peki vereyim mi sana?
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar, ben birazcık kötü yapmıştım. Hep çünkü arkadaşlar çok akışkan bir oje. Bakın Jelly Look yazıyor.
su.
Jelly Look.
Başka?
Jelly Look. Çok gel böyle. Çok akışkan olduğu için birazcık e, Gül teyzem sürüyor şu an kendine.
Ya bir su yapacağız.
Heh.
Başka, başka ne var? Başka ne? Ben su yaptım.
Böyle oldu.
Kudete başka ne?
Düzeltiyoruz şu an. Benim yaptığım kötü şeyleri.
Başka ne? Kudete ya.
Aa, asetonla şey yapmasın da ben yapacağım.
Başka ne? Kudete söylüyor mu ya? Un mu domates mi? Söylesene.
Evet. Arkadaşlar burada siz de alabilirsiniz.
Kudete anlamıyor. Un mu domates mi?
Kesinlikle reklam yok ama ama cidden reklam yok.
Su yaptım, pirinç domates mi yapacağım?
En fenomen olan ojeleri deniyoruz gibi bir video oldu.
Kudete. Kudete. Ben yapacağım domates.
Gül teyzenin elleri böyle oldu. Çok güzel oldu.
Çocuk çocuk çocuk.
Bir ben bir de Gül teyze çek.
Amca bu da amca. Amca.
Güzel olan eller. Arkadaşlar şimdi ben Gül teyze bana birazcık başladı.
Hakem abi vurma. Aferin. Aferin. Daha Hakem abi vurma.
Devam et ya.
Aferin. Ekrem. Ekrem abi öpücük at. Ekrem abi öpücük at.
Bir de sen şuraları sürmedin.
Kudüs'e öpücük at.
Yani sürersin ikinci de.
Kudüs'e öpücük at. Zeynep öpücük atma. Aa, bu ne? Erkek öpücük at.
Sence hangisi daha akışkan?
Öpücük at.
Sanki diğeri daha akışkan değil mi?
Evet mavi o kadar akışkan değil ama turuncu çok koyu.
Kudüs'e öpücük at. At. Zeynep öpücük atma.
Yani beyaz mı denir buna anlayamadım.
Aferin onu. Erkek öpücük at.
Hakem öpücük at. Hakem öpücük at. Devam et diyorsa.
Erkek öpücük at.
Ay Kerem. Ay ne Ay Kerem. Harun birazcık sessiz ol ya.
Erkek öpücük at. Erkek öpücük at. Erkek öpücük at. Öpücük, öpücük at. Evet. Kötü öpücük at. Zeynep öpücük atma.
Aferin beni güzel bekledin. İçin bir tane daha yedik kazandın. Çak. Çak Erkeğim. Oy. Müdürse Erkem öpücük at. Müdür öpücük at. Öpücük at. Hep öpücük atma. Beni güzel bekledin. Yine bir tane daha yedik var. Hop. Erkem öpücük at. Erkem öpücük at.
Arkadaşlar bu arada bu tacı bana Öykü alıp getirdi.
Erkem öpücük at. Öpücük at. Öpücük at Erkem. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at. Öpücük at.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Gül teyze kendine yapacak.
Evet sana.
Herhalde herhalde.
Yok yok verdim.
Ha, bana yapıyormuş. Artık bir yapalım bitsin. Çünkü arkadaşlar sabahtan beri sabahtan beri her yerle uğraşıyor.
Keyif vermedi mi sana bu?
Keyif verdi de her yer bulaştı. İşte.
Öbür elini alayım. O biraz kurusun.
Gül teyze en sık ta- takip ettiğin kanal değil mi?
Evet, sürekli bekliyorum Zeynep ne paylaştı diye acaba.
Cidden mi?
Gerçekten. Her gün bakarım yani. Zaten bildirim geliyor hani normalde paylaştığım zaman.
Mesela Gül teyzemle bir video yapıyoruz. Paylaşmıyorum.
Soruyorum. <laughs> Burası evet.
<laughs>
Hı hı.
Evet, burası.
Onu sileceğiz. En son sileceğiz. Kurusun orası.
Şurasında.
Hı hı.
Ojenin etrafına bulaşmıştı. Onu sildim.
Hı hı.
Arkadaşlar şanslısınız. Haftaya Luna Park vlog geliyor. Değil mi?
Evet.
Bol bol eğleniriz orada inşallah.
Evet. Korku trenine falan binelim mi?
<laughs> Yani bakarız.
İnşallah benim yaşımın üstü değildir amin.
Evet, ben de onu düşündüm şu an.
Hem böyle e, bir tane şey oluyor ya böyle. Olmaz.
Tünel gibi mi?
Hayır. Korku trenine zaten yaşım yetiyorsa tabii ki de gireceğiz.
Hı hı.
Ve şöyle var ya bir tane böyle bir tane böyle böyle sallanıyor böyle.
Gondol.
Gondol evet. Gondola da binelim.
Hı hı.
Ama
Çocuklar için de var gondol.
tamam. Ama büyük olanına da bineceğim
Aa, biraz korkunç o.
ben. Binerim.
Emin misin?
Evet. Benim benim yaşım altıysa yalan nasıl o?
<laughs>
<laughs> Yalan atarız. Olmaz.
Olmaz. <laughs>
Ama cidden.
Ama teyzem çok tehlikeli. Küçükler için var gondol. Bir onu bir denersin.
Ama bir şey söyle.
Zaten
Olmazsa olmazsa cidden bilmem yani.
hayır zaten bir şey söyleyeceğim. Ona bindiğin zaman e, görürsün hani keyifli mi, <laughs> korkunç mu? Ona göre tekrar binmek istersin ya da istemez.
Ama kesin ama Hamza binemez.
Neden?
Ha, onu
Hamza biner çünkü Hamza sever bence.
Hamza biner de yaşı yetmiyor.
Küçük gondol var ya belki ona binebilir işte.
Küçük gondola sen biner misin?
Sizinle binebilirim belki.
Büyük gondola binecek misin?
Ona da yanımda bir kişi binerse binerim. <laughs>
Zaten binecek zaten yanında bir kişi bile binecek.
Biraz kurusun.
Bu.
Hangisi?
Şu.
Ona sürmedik mi? Sürdük sanki. Bir daha mı sürelim? Getir.
Çünkü güzel olacak. Ama Gül teyzemle yüzü açık başka videolar gelebilir. Değil mi? Ama Luna Park kesin bu hafta haftaya gelecek. Bu hafta diyorum, haftaya. Haftayı iple çekiyorum. Arkadaşlar böyle tren gibi böyle rayda giden bir tane var ya. Ben ona yaşım bir şey yaparsa ve korkmazsam bineceğim. Yaşım yeter. Ama bence Gül teyze sen ona kesinlikle <laughs> bineceğim.
Yani çok korkunç şeylere binmiyorum ama eğer senin yaşın tutarsa beraber binebiliriz.
Sağ. Ama o dörtlü biniliyor sanırım.
Çarpışan arabalara muhakkak binelim ama.
Yani evet, çarpışan arabalar yani çok eğlenceli oluyor.
Ham, Hamza'yla üçümüz beraber binelim.
Hı hı. Ali Kerem'i de alırız.
E, Ali Kerem de senin kucağına.
Ali Kerem binmişti bir kere. <laughs>
Ben de bindim ama küçüktüm.
Yok şey için diyorum hani küçük ya oğlum bindir.
Ali Kerem binebilir mi?
Ben kucağımda tutuyorum onu.
Tamam da onu, onu sen kucağında tutarsın da.
Hı hı.
Korkuyor muydu o zaman?
Yok korkmadım.
<laughs> Çarpıyorsun ya. Biz bir kere çarpışan arabaya bindik. Böyle çarpıyoruz. Bak şöyle oluyoruz. Bak izle. Ah!
Hı hı.
Ama çok sert çarpıyor. Özellikle.
Ya ben işte bebek olduğu için çok şey yapmamıştım. Çok çarpmıyordum ama hani onun keyfini de gördü Ali Kerim.
Ama Ali Ke- ama başkasına çarpınca utanırsın.
Deneyimledi.
<laughs> Utanıyorsun insan değil mi?
Yok aslında keyifli. Yani adı üstünde çarpışan araba.
Ama
Bebek olduğu için çok çarpmak istemedim. Böyle zaten kaçıyorsun ya o sana vurmaya çalışıyor falan.
o çok eğlenceli.
Evet. Bakalım. Bol bol eğleniriz diye düşünüyorum.
Ben de.
Parmaklarımı. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben de teşekkürler.
Zeynep bir elini mavi istedi. Diğer elini de bu şekilde istedi.
Bye.
<laughs>
Arkadaşlar buraya böyle göster. Arkadaşlar ben ojelerimi beğendim. Mavi bence daha çok yakıştı ama bu renk de çok güzel oldu. İkisini de eşit sevdim ama mavi bir tık daha sevdim. Daha canlı, güzel durdu gibime geldi ama bu renk daha sezon şeyi. Mavi de sezonun renklerinden ama bu en sezon rengi diyebiliyorum. Gül teyzem bana öyle demişti. Gül teyzem de parmaklarını gösteriyor. Bence videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Yeni videolarımız gelecek.